Dost ülke, kardeş ülke Azerbaycan'daki Hocalı katliamına ayırdık. Orada katledilen kardeşlerimizi yad edeceğiz. Aynı zamanda olayı daha iyi anlamaya çalışacağız. Azerbaycanlı gazeteci Sayın Turan Adalet stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Bengü Hanım.
İsterdik ki böyle tatsız bir konuyla ilgili konuşmak için bir araya gelmiş olmayalım ama bunu anlamamız, bu olayı anlamamız, bu gerçekliği kavramamız son derece önemli. Hem orada katledilen, o soykırımda katledilen kardeşlerimizi anmamız da aynı şekilde.
Evet.
Şimdi önce dilerseniz olaydan başlayalım. Karabağ Savaşı sırasında gerçekleşen bu olayda neler oldu?
Öncelikle eğer bana sormuş olursanız Hocalı'nı nasıl tanımlarsın? Hocalı senin için ve Azerbaycanlılar için nedir diye bir soru sormuş olursanız, Hocalı benim için yani çocukluğumun çok küçükken biz Hocalı soykırımını televizyonlarda matem müziklerini duyarak büyüdük. Okullarımıza Hocalı'dan zorlukla çıkarılan, Karabağ'dan zorlukla kovulan insanların okullarımıza yani gelmesi, onları gözümüzü açtık, onları gördük. Biz böyle bir feci olayla büyüdük. Hocalı benim için karlı bir kış gecesi. Hocalı benim için kanlı bir yer. Hocalı orada annelerin çığlığının göklere yükseldiği bir yer. Genç kızların tecavüze uğramaması için intihar ettiği bir yer. İnsanların donarak öldüğü bir yer. Ben Hocalı'yı böyle karanlık bir yer gibi algılıyorum. Şimdi durumlar tabii ki şimdi değişti ama Hocalı gerçekten benim yaşımda, benimle aynı yaşta olan insanlar için ve diğer insanlar için hep böyle karanlık bir yer gibi maalesef algılamaya son anlara kadar devam etti. Sorunuza cevap olarak bildireyim. Aslında Hocalı'yla ilgili, Hocalı soykırımına ilişkin ne kadar konuşsak onu biz bir programa sığdıramayız.
Tabii ki.
Buna bazen değil saatler, bazen günler gerekecek. Ama ben insanlarımızın, Türkiye halkımızın daha bilinçli şekilde bir daha bunu anlaması için kısa özetler geçeceğim.
Lütfen.
Zaten Sovyetler Birliği'nin dağılması zamanlarıydı 90'dan itibaren. Ermenistan Azerbaycan'a karşı toprak iddiasını başlattı. Zaten Karabağ'da olaylar, şimdiki Ermenistan'dan Batı Azerbaycanların kovularak çıkarılması, deportlar edilmesi, son olaylar Hocalı'da başladı. Hocalı'da zaten 91 senesinin Ekim'inden itibaren ablukadaydı Hocalı. Hiçbir devlet Hocalı'ya yardımda bulunamıyor. Zaten bağımsızlığımızı yeni ilan ediyoruz. O dönemler yaşıyoruz. Savunmamız çok zayıf. Devlet yeniden bağımsızlık oluşturmaya çalışıyor. Sovyetler de dağılmış, Ermeniler orada güçlenmeye, çeteler güçlenmeye başladılar. Hocalı ablukadaydı, yardım edilemiyordu. Hiçbir helikopter gidemiyordu, stratejik bir yerdi. Hocalı demek hava alanı bölgenin tek hava alanıydı. Ermeniler oranı yani ablukaya aldılar, kullanılamaz hale geldi. Elektrik enerjisi kesildi. Zaten dediğim gibi Ekim'den itibaren halkımız orada Hocalılar Baskı altındalar, elektrik yok, havalar çok soğuk ve en son yoğunlaştırılmış şekilde 25 Şubat'ı 26'sına bağlayan gece 1992 senesinde Ermeniler o zaman Rusya'nın Hankendi'de bulunan 366 motorize alayının da yardımıyla Hocalı'ya saldırıya geçti. Öyle böyle saldırı olmadı. Zaten insanlar hiçbir yardım kabul edemiyor. Zaten zorluk, helikopter inemiyor, karayollar kapalı, ablukada dedim ya.
Evet.
O vakitlerde insanlarımız, Hocalı soykırımı gerçekten bir soykırım. Orada öyle böyle feci olaylar yaşanmadı. 613 kişi katledildi. Onlardan 63'ü çocuk, 70'i, demek ben onlara doğru çıksın diye not almışım. 63 çocuk, 106 kadın, 70 yaşlı, bunlar Katledildi.
Katledildi.
Ondan sonra bizim 487 kişi çok zorlukla yani canını kurtarabildi. 1275 vatandaşımız esir alındı.
Onu soracağım, değil mi? Esir alınan, orada işkenceye uğrayanlar var.
1275, evet, esir alındı. Aynen, şimdi ona da geleceğim. Onlardan 150, 1275 esir alındı ya, onlardan birkaçını artık biz geri alabildik.
Evet.
Ama 150 kişiden hala hiçbir haber yok. Yani onlar kaybolarak devam ediyorlar. 8 aile tamamen mahvedildi. 25 çocuk ebeveynlerinden birini kaybetti. 130 çocuk 25 çocuk iki ebeveynini kaybetti. 130 çocuk ebeveynlerinden birini kaybetti. Yani 8 ailede tamamen maalesef bak o gecede yok oldu.
Yok oldu.
Evet.
İnanılmaz. Peki burada elbette şahitler, olayı yaşayanlar, sizin çocukluk döneminizde denk geldiğini söylediniz ama onlar ne anlatıyor?
Evet. Evet.
Onların izlenimleri?
Bengü Hanım, ben bir gazeteci olarak Hocalı'dan olan, yani soykırıma maruz kalan, yakınlarını kaybeden, kendisi esirlikte olan, işkencelere maruz kalan çok sayıda kişiyle röportajlar yaptım, şahit ifadeleri dinledim. Öyle şeyler anlatıyorlar. Allah'ım, şu modern dünyada, dünyada Batı'nın gözü önünde baş veriyor bu olaylar. İnsan haklarından bahsedilen bir dönemde nasıl böyle bir feci olaylar yaşatılabilir insanlara? Öyle şeyler konuşuldu ki ben şimdi onlar hafızamda konuşurken bile tüylerim diken diken oluyor. Ama birkaçını mutlaka aktarmam gerekiyor ki şimdi biz ondan ders alalım.
Evet. Daha iyi anlayabilelim, değil mi?
Tabii ders alalım. Demek öyle bir olaylar oldu. Ben telefon operatörü deniliyor ya, bir kadın 20 yaşında Dürdane isimli bir kadınla ben röportaj yaptım. Demek bu kadın, bunlar Ermeniler bunu esir alıyor. İki kardeşini, anne babasını öldürüyor. Küçük kardeşiyle kendisini esir alıyor. Ve buna diyor ki sen bizim söylediklerimizi yapmazsan senin kardeşini öldüreceğiz. Bu kadın uzun süre bu onun başına getirilen olayları gizli saklı tuttu. Çünkü o kadar iğrenç bir olaylar, işkencelere maruz kalmış ki. Ama sonunda hepsini 8 gün esirlikte kaldı. Hepsini anlatmak zorunda kaldı. Kardeşini öldürmesinler diye soyuk suda onu tuttular.
Dövdüler. O kadar çok tecavüze uğramış ki diyor, belki de diyor 100 kişinin diyor 100 Ermeni askerinin tecavüzüne uğramış.
İşkence yöntemi.
Böbrekleri, tüm yani her şey iflasa uğramış kadının. En sonunda ama kurtarıldı. Öyle olaylar yaşamış. Bir düşünün, Hocalı'da o vakitler şimdi karın öyle bir dönemi ki karın, yani bizde oğlan çağı derler. Kışın oğlan çağı. İnsanlar yani karda bunu işkence vermek ne? Bak o kadının olayları anlatınca gerçekten benim tüylerim diken diken oluyor. Maalesef o kadın dedi ki kendine söz vermiş ki esirlikten kurtarıldıktan sonra ben Hocalı'nın intikamı alınmayana kadar ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ve Ermenistan hapishanesinde 800 gün diye bir kitap yazmış. Şimdi o kitap çok büyük şey doğurdu, yani rezonans doğurdu. Türkiye'de de yayımlandı. Farklı dillere o artık çeviri yapıldı. Ve o kadın birkaç ay bundan önce vefat etti. Maalesef kanser hastalığından. Yani Hocalı'nın intikamı alındı, kadın vefat etti. Ondan sonra birini de mutlaka anlatmam gerekecek. Müşkünaz isimli bir kadın.
Hı hı.
Bunlar toplu şekilde komşu, akraba kaçıp canlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Başka çare yok. Yaşlılar evini terk etmedi. Yaşlılar evinde kalarak ölmeyi tercih etti. Çünkü koşamazlar, gidemezler.
Tabii ki kaçıracak güçleri yok.
Müşkünaz küçücük yavrusunu, bebeğini kucağında, bak bu anıt. Anıt olarak geçiyor bu. Hocalı Ana Harayı Abidesi denen anıt.
Evet, evet.
Kucağında yani taşımak zorunda kaldı. Bunlar ormana doğru gidiyorlar. Ağdam ilimize doğru gitmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Burada Gargar Çayı deniyor bizde. O Gargar Çayı'nı aşarak ormana gitmeye çalışıyorlar. 3 gün ormanda kalmak açlıktan, susuzluktan ne demek? Çocuğunu bu boğmak zorunda kalmış ki sese Ermeniler gelmesin. Ve diğer etraftaki insanlar da artık bu bizi kurtar, çocuğunu sustur, açlıktan çocuk ağlıyor, soğuktan ağlıyor. Anne çocuğunu boğarak öldürmüş. Ondan sonra zaten Ermeniler bunları yakalamış, götürmüşler, hayvanların bakıldığı yerde bunları tutmuşlar. Anne çocuğunu ama orada terk etmemiş ki ben bu çocuğu gömeceğim, bir toprak bulup gömeceğim. Toprağı yere koymuş, yanında bakmış, ne görse iyidir biliyor musunuz? Bakmış çocuk kıpırdıyor, çocuk hareketli. O çocuk ölmemiş. O çocuğun şimdi 30'lu yaşlarda bir kadın, ismi Salat'ın. Yani bak böyle durumlar gördük. O insanlarla ben röportajlar yaptım.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Gerçekleri dinledim. Bu sadece kadınların başına getirilen olaylar. Bundan daha fecileri var.
Tabii.
Karda dondu insanlarımız. Bak böyle bir maalesef işkenceleri konuşursam esirliğin sayı hesabı olmaz.
Yani sizden dinlerken nefesimiz kesiliyor o insanlar onları yaşarken.
Maalesef Ermeniler gerçekten. Ben de onu anlatınca herkes gözümün önünde canlanıyor. Diğer bir de organ satışları, esir alınan insanların, sağlıklı gördüğü insanların, bunlar benim anlattıklarım bir hulya değil. Kendimden uydurmuyorum. Kendimizi bize acıyın, bize böyle yaptılar demiyorum. Gerçekler, ispatlar, deliller, hepsi faktiki bir şeyler ben size konuşuyorum.
Evet. Evet. Peki neden yaptılar bunu?
Neden yaptılar? Çok güzel bir soru sordunuz. Yani bu bir ırkçılığa karşı bu kadar nefret olur mu bir millette? Bu kadar nefret olur mu? Her konularında bunlar intikam alıyorlarmış. Sözde Türklerin Osmanlı'nın sözde Ermenilere yaptığı soykırımın intikamını alıyorlarmış. Sözde 21 Mart Azerbaycanların Ermenilere karşı yaptığı soykırımın intikamını alıyorlarmış. Bak ırkçılıktan dolayı. Ben dedim ya Ermenistan'da Türk ırkı kalmaması amacıyla. Bunların zaten büyük Ermenistan bir projesi var.
Evet.
Bu proje Azerbaycan dahil Ardahan'a, Erzurum dahil Ardahan ve Trabzon'a kadar oluşturulması gereken bu proje. Buraya kadar tüm Türkleri def etmesi gerekiyordu. Ama sence bir Türk'ün soyunu kesilmesi mümkün mü? Tek Azerbaycan Türk'ü değil, dünyada ne kadar Türk var? Mümkün mü? Kesemezler onlar bizim soyumuzu.
Evet.
Ama buna nasıl derler bir adım atmaya çalıştılar. Yani ırkçılıktan dolayı, Azerbaycanları oradan çıkarmak, mahvetmekten dolayı.
Irkçılık.
Ben size şeyle söyleyeceğim buna örnek olarak. Demek bunlar bir de utanmıyorlar. Bunların öncül şahısları, gazetecileri, yazarları, doktorları, çok öyle bir örnek getireceğim ki tüyleriniz diken diken olacak. Gerçekten eminim ki izleyiciler de bunu çok zorlukla algılayacaklar.
Tabii ki, tabii ki.
Bunların Zori Balayan denen bir doktor, gezgin, gazeteci yazarları var.
Hı hı.
Demek bu ne yapmış? Bu diyor ki biz Hocalı'da diyor işgal ettikten sonra bak kitabında şöyle yazıyor. Nasıl yazıyorsa ben öyle de onu aktarıyorum.
Aktarıyorsunuz şu an. Tabii, evet.
Zaten o kitabı herkes alıp okuyabilir.
Tabii ki.
Hiçbir orada benim eksim artım yok.
Hı hı.
Zori Balayan diyor ki şimdi hayatta 90'lı yaşlarda doktor.
Hı hı.
Biz diyor işgal ettikten sonra Hocalı'daki evlerden birine girdik. Yanımda da bir Haçatır vardı. Haçatır da askerlerden biri. Bizim askerler diyor evde 13 yaşlı Türk çocuğu diyor cama çiviyle şey etmişlerdi, çakmışlardı.
Hı hı.
Çocuk diyor ağrıdan diyor ağlamasın, bağırmasın diye annesinin kesilmiş askerlerimizin annesinin kestiği göğsü onun ağzına tıkadık. Daha sonra diyor ben Türk çocuğunun yani her defasında da bunu üstüne bilerekten vurgu atıyor.
Türk ırksal bir vurguyla, evet.
Ben 13 yaşlı diyor Türk çocuğunu diyor aynen başının, göğsünün ve ayaklarının karnının derisini soydum ve saate baktım. 7 dakika sonra diyor o çocuk kan kaybından hayatını kaybetti. Daha bak onu diyor daha sonra diyor Haçatır o çocuğu Türk çocuğu diyor parçalara bölerek Türklerin kendi kökeniyle aynı olan köpeklere yem etti. Biz diyor böylelikle diyor daha 3 çocuğa böyle diyor vahşet yaşattık. Ve diyor ben artık çok rahatım böyle söylüyor. Ben diyor artık
Bunları yaptıktan, bunları anlatıyor ve hala rahat da yaşadığını.
evet. Neden rahat? Diyor ki ben diyor Ermenilerin %1'inin intikamını aldım. Artık ruhum çok sevinçli, gurur duyuyorum ve ben eminim ki ben tarihte kalacağım ve her bir Ermeni bu kitabı okurken beni bir kahraman olarak yad edecek.
Hı hı.
Böyle bir durum yani Zori Balayan hala hapiste değil. Birini de daha biri de demek onun da ismini kaydettim. David Herdian denen bir gazeteci yazar. Demek önce onu söyleyeyim ki Zori Balayan bu tanımlamasını, Hocalı'da yaptıkları olayları Ruhun Canlanması kitabında Not düşüyor. Yani orada bahsediyor bu olaylardan.
Evet,
David Xerdiyan da Haç uğrunda bir kitap yazmış. Söylüyor ki biz diyor Hocalı yakınlığında diyor bir bataklık var. Biz oradan geçmek zorunda kaldık. Ve bu vakitlerde bataklıkta diyor zaten sabahın diyor soğuğu, üşüyoruz, öyle bir dondurucu. Biz diyor o bataklık geçmek için öldürülen diyor Türklerin cesetleriyle, yani onların cesetlerinden köprü yaptık. Önce diyor ben onların üzerinden geçmek istemedim. Ama Ohanyan, o askerlerden biri olmuş. Ohanyan bana dedi korkma devam et. Ben diyor ayağımı attım. 11-12 yaşlı diyor bir kız çocuğunun üstünden geçtim. Öyle devam ettim. Sonra diyor benim pantolonum ve ayaklarım kan içindeydi. Böylelikle diyor biz 1200 cesedin üzerinden geçmiş olduk. Bak bunların hepsi kitaplar, bunlar yazdıkları kitapta.
Övünerek bunları da yazmışlar.
Evet, bunlar kahraman olduklarını sanıyorlar ki bunlar tarih geçecekler. Ve en önemlisi de soru sorarsanız ki eğer bunu yapanlar kimlerdi?
Evet.
Evet, kimlerdi? Zaten ben hepsini bir araya sığdırmaya çalışıyorum. Zamanımız kısıtlı olduğu için çalışıyorum hızlı şekilde aktarayım.
Tabii. Tabii ki, evet.
Demek Ermenistan o dönemki Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan'a bir gazeteci soruyor ki siz pişman mısınız bu kadar insanlar öldürüldü? Cevabı ne olsa iyi biliyor musunuz? Zaten diyor Azerbaycan Türkleri şaka yaptığımızı düşünüyorlardı. Onlar sanıyorlar ki biz sivillere el kaldırmayacağız, onları katletmeyeceğiz. Ama bu yapılması gerekiyordu. Onların diyor bu inancını bizim kırmamız gerekiyordu. Hiçbir diyor pişmanlığım yok, binlerle ölmüş olsa bile bunun yapılması şarttı. Yani bir devletin, bir cumhuriyetin cumhurbaşkanının söylediği ifadelere bak.
Başkanı değil mi? En tepesindeki insan böyle derse.
Evet, bunların Robert Köçeryan'ı, zamanının Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan'ı, ondan sonra bunların demeli şeyleri vardı. Ohanyan savunma bakanları.
Hı hı.
Yani bunların eliyle bu işlemler yapıldı. Çetelere aldılar, kullandılar. Ya cesetleri yakıyorlardı. Mermi kullanılmaması için cesetleri yakıyorlardı. Hatta bir grup da oluşturmuşlar. Grubun adını ben burada Gaflan diye Ermeni grubu cesetleri yakmak işiyle uğraşıyordu. Yani burada gerçekten bir insan Ermeni olmuş olsa bile böyle bir katliama gider mi? İnsanları yani doğrar mı, yakar mı, gözünü çıkarar mı? Annelerin göğsünü keser mi? Soykırım değil mi bu? Soykırım yani. Gerçekten feci. Şimdiki soykırımlara eğer biz dünya tanımasa, insanlar kabullenmese, bizim bilincimizde hep olmasa Filistin'deki soykırım devam edecek. Hocalı tanınmasa Filistin devam edecek.
Evet, evet.
Suriye'deki olaylar devam edecek.
Devam edecek.
Dünyanın başka yerlerinde hiçbir zaman kıymet verilmeyecek.
Şimdi burada tanınma meselesi kadar önemli bir konu daha var. Biraz önce anlatırken dediniz ki ceza da almadı.
Evet.
Bak ben size çok çok güzel soru, iyi ki hatırlattınız. Şimdi bu elebaşı, bunlardan biri Vitali Balasanyan denen bir şahıs var.
Hı hı.
Bak Hocalı'da, Karabağ'da tüm suç işleri, cinayetler, esirlerin işkencesi, alışverişi. Ben neden alışverişi diyorum? Bizimkiler esirleri almak için para veriyorlardı. Bir düşünün, para karşılığında geri alıyorduk onları. Esirlerin mübadilesi denir ya, değişilmesi dedik de onların bizde esirleri yoktu ki.
Hı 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 hı.
Bizim sivil halkımızı almışlardı.
Tabii.
Bu Vitali Balasanyan'ı biz yakalayamadık.
Evet.
Ama Azerbaycan intikamını aldı mı? Aldı. Nasıl aldı? Belki de dünyada Alman nasistlerinden sonra Alman nasistlerinin Yahudilere yaptığı o işkenceler, olağanüstü bir şeyler vardı ya esirlikte.
Evet. Soykırımdan. Hı hı. Evet, tabii.
Ondan sonra Azerbaycan ikinci bir devlet ki kendisi intikamını aldı. Nasıl aldı? Antiterör operasyonuyla 2023 senesinde. Hocalı'nı biz geri aldık.
Hı hı.
Bu da artık yani gerçekten intikamlı. Ben her zaman söylerdim ki acaba biz ne zamana kadar Bakü'deki anıt, Ana Harayı anıtına gideceğiz, oraya çiçekler dizeceğiz, ağlayacağız, sızlayacağız. Bu böyle devam edebilmez.
Evet.
Ama bugün ilk defa, bak bugün 26 Ocak'ta Hocalı'da artık anıt olacak. İlk defa olarak orada anıt olacak. Yani tarihte.
Hı hı.
Aldık evet suçluların birçoğunu. Bunların arasında Gukasyan var, Arkadi Gukasyan var, ondan sonra Ruben Vardanyan var. Birçok isimler. Ermeniler şimdi Azerbaycan hapishanesinde yargılanmaktalar. İnsani suçtan dolayı, yani uluslararası hukuku çiğnemekten dolayı artık yargılanmaktalar.
Hı hı.
Ama maalesef bunun Serj Sarkisyan'ı, Robert Köçeryan'ı, ondan Seyran Ohanyan'ı, Vitali Balasanyan, onlar maalesef Ermenistan'dalar. Onun için biz dünyadan adalet talep ediyoruz ve bir gazeteci olarak, bir halk olarak, devlet olarak, kardeş Türkiye'mizle beraber Türklere karşı soykırımdan bahseden insanlara karşı biz eninde sonunda biz de davamızdan vazgeçmeyeceğiz ve yürüteceğiz bu olayları.
Hı hı.
Çünkü cezalarını almaları gerekiyor.
Şimdi biraz önce söylediğiniz konular üzerinde de hani Filistin'le ilgili de vurgu yaptınız.
Evet.
Yine burada yaşananlar, yani siz anlatırken nefesimiz kesildi.
Evet.
Bunlara bakınca uluslararası toplumun, uluslararası kurum kuruluşların böyle ülkelere tepkisi, böyle şeylere tepkisi sessiz kaldıkları gerçeğiyle aslında güç bulan bir yapılanma, devletler dediniz ya Cumhurbaşkanı'ndan başlayan düzende.
Evet. Evet. Evet.
Bugün de aslında benzer senaryoları da izliyoruz.
Hı hı.
Burada bu katliama uluslararası toplumun tepkisi nasıl oldu?
Bengü Hanım, ben 130 sene bundan önceden bahsetmiyorum. Ondan sonra 100 sene bundan önceden de bahsetmiyorum.
Tabii ki. Değil mi? Şunun şurasında 92.
33 sene bundan önce benim çocukluk zamanımdan bahsediyorum. Bu yani yine diyorum kendimizden uydurduğumuz bir olaylar değil.
Evet.
Batı'nın gözü o önünde bu olaylar dönüyor. Bir de en ağrılısı, acımasızı o ki Batı'da Ermeni güçleri özel olarak da Fransa'da güçlendirilmiş, onlar medya sektöründe çok yer aldıkları için Fransa medyasında nasıl algılıyorlardı biliyor musunuz?
Hı hı.
Azerbaycanlı Türkleri çok agresif olmuş, birbirini öldürüyorlar. Allah aşkına bak. Gör nasıl algılıyorlar bunları. Orada Güney Azerbaycan asıllı Ben onun ismini her zaman her yerde söylemek istiyorum. Reza Degati isimli bir foto muhabir Fransa'da yaşıyor, Fransa'da çalışıyor. Bu olay onun aklında hep duruyor ki nasıl Azerbaycanlılar birbirini öldürebilir? Kalkmış gelmiş Bakü'ye, çok zorlukla izin almış, Karabağ'a geçmiş. Oradan geçmiş Hocalı'ya, öyle olaylar görmüş ki, diyor ayın 28'i geldim ben Hocalı'dan 2 gün sonra öyle olaylar görmüş ki, neler görmüş, insanlar, cesetler, her şey. Onun demek görselleri sayesinde, çekimleri sayesinde artık biz tüm dünyaya sunabiliyoruz ki bak gerçekler bunlar.
Hı hı hı. Yani o çekimde yapılmasaydı diyeceklerdi ki birbirlerine yaptılar.
Zaten evet öyle söylediler.
İnanılmaz bir bilgi manipülasyonu.
Mesela bu Vitali Balasanyan dedim ya, bu suç örgütünün elebaşı.
Evet, evet, evet.
Demek Azerbaycanlı bizim milli kahramanımız, şimdi Allah rahmet eylesin, Allahverdi Bağırov denen bir milli kahramanımız.
Hı hı.
Ona demiş ki ne kadar istiyorsun, sana para veriyoruz. Sen izin ver bari biz birkaç resim alalım. Para karşılığında bu demiş ki gelin çekin. Yani bizim Çingiz Mustafayev denen kameramanımız, bak onu nasıl derler, o lente almış, çekmiş. Onların sayesinde yani çok zorlukla biz yaşananları çektik, kameraya aldık. Şimdi artık yayınlayıp dünyaya gösterebiliyoruz ki Azerbaycanlar neden agresif olsun ki?
Tabii.
Maalesef Fransa'da öyle algı o zamanda da devam ediyordu. Şimdi de artık dezinformasyonla devam ediyor.
Devam ediyor. Uluslararası toplum bütün bunlar karşısında ne yaptı?
Bak uluslararası toplum hala suskunluk devam ettiriyor.
Hem o dönem hem şu anda.
Bu olay 1949 Cenevre Sözleşmesi. Ondan sonra ben onları net isimlerini geçmek için yazdım. BMT'nin soykırımın önlemlenmesi ve soykırım yapanların cezalandırılması, çocuk haklarının korunması ve bu gibi birçok insan hukuklarından bahseden örgütler maalesef adaletsizliğe karşı göz kapatmakta devam ediyor.
Kapatılıyor. Evet.
Herhangi bir somut adımlar attığını biz görmüyoruz. Yani böyle devam ediyor. Biz filmler çekiyoruz, belgeseller çekiyoruz, kitaplar yazıyoruz. O kadar şahit ifadeleri var ki aklınız alamaz. Yani orada Rus vatandaşları da yaşıyordu.
Evet.
Tek Azerbaycanlılar değildi.
Hı hı.
Onlarla da konuşursak o kadar öyle şeyler konuşuyorlar ki kitaplara sığmaz yaşananlar. Bir düşünün yani. Bak yani maalesef biz istediğimiz adaleti hala göremiyoruz.
Evet, evet.
Ve göreceğimize umut ediyoruz. Nasıl Azerbaycanlı dediğim gibi bir kısım bu canileri şeye etti, hapishanesinde yargılıyor.
Hı hı, hı.
Eninde sonunda ben düşünüyorum ki güç birlikten doğar. Kardeş Türkiye'mizde de sürekli etkinlikler, böyle foto sergiler, fotolar sergileniyor. Yani devlet seviyesinde, hükümet seviyesinde, sivil toplumlar seviyesinde bak böyle programlara davet ediyorsunuz, anlatıyoruz, konuşuyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani ben düşünüyorum ki hak adalet sonunda yerini bulacak. Çünkü adalet de güçlünün tarafında maalesef.
Ve kesinlikle söylediğiniz gibi aslında birlik olmakla da çok ilintili bu durum. Tanıyan ülkeler, bu soykırımı, katliamı tanıyan ülkelerle ilgili.
Evet. Tanıyan ülkeler arasında ben şöyle bir şey geçeceğim. Demek birçok ülkelerin parlamentosu ve senatlarında artık biz tanıyoruz diye bu tanımlandılar.
Hı hı. Katliam tanınıyor.
Deməli bunlar arasında ben Meksika Senatı, Soykırım adlandırdı. Hocalı'da yaşananları, facianı, olayları soykırım adlandırdı. Cibuti Cumhuriyeti soykırım, Bosna Hersek'in adı, ondan sonra Honduras, Endonezya, Pakistan, Kolombiya, Çekya gibi birçok devletlerin senat ve parlamentlerinde soykırım böyle derler, beyanat verdiler.
Endonezya değil mi? Kolombiya, Romanya.
Yani akt olarak geçtiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle tanıdıklarını ifade ettiler. Ama Batı'dan bahsedersek Batı hala suskunluğa devam ediyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra Amerika'dan bahsedersek suskunluğa devam ediyor. Ama Azerbaycan ısrarlı şekilde adalet, Hocalı'ya adalet diyor. Hocalı'ya adalet kampanyaları düzenliyor ve biz böylece tanıttıracağız. Çünkü adalet eninde sonunda yerini bulacağız.
Yerini bulacak. Evet. Şu an durum nasıl?
Yerini bulacak. Hocalı'ya şimdi bakarsak ben demin de dediğim gibi ilk defa olarak bak bu Ana Harayı abidesi Bakü'de her yıl Hocalı soykırımının yıl dönümünde biz oraya gideriz, ziyaret ederiz. Ama ilk defa olarak Hocalı'da bugün anıt merasimi olacak, düzenlenecek.
Hı hı. Evet.
Artık Hocalı işgal zamanlarında zaten Azerbaycanlılar oradan kovuldu ya, sürgün edildi ya, mahvedildi ya. Hiçbir yaşam, hiçbir inşaat yoktu. Bir harabeni hatırlatıyordu Hocalı.
Hı hı.
Ama şimdi Hocalı'da konutlar yapılmakta, yeni inşaat yapılmakta. Yani yeniden yeni nefes geliyor. Artık Hocalılar yavaştan kendi memleketlerine dönüyor. Zamanında çocukken oradan kovulanlar anne olarak dönüyor.
Oradan kovulanlar şimdi orada bir yaşam kurmaya gelecek belki de.
Evet, baba olarak dönüyor.
Evet.
Gerçekten bunun sayesinde biz de bir nefes alıyoruz ki çok şükürler olsun en azından hocaların hep yani sinesi yaralı olmadı yani. Bir nefes alıyoruz ki çok şükürler olsun ki Hocalı'da hayat yeniden. Ben dedim ya orası benim için karanlık bir yerdi. Hocalı ismi çocuk psikolojisi.
Evet, öyle anlattınız şimdi. Şimdi siz evet bu yapılanmayı anlatırken de
Gerçekten bak Ermenistan benim psikolojime de, benim yaşımda olan insanların psikolojisine de çok manevi darbe vurdu gerçekten.
yani bu yapılanlar karşısında psikoloji mi dayanır? Yani.
Yani biz o şiirlerle büyüdük. O ne bileyim şarkılar duyaraktan, matem ondan sonra senfonileriyle büyüdük.
Hmm.
Ama çok şükür Hocalı'da hayat kendine geliyor. Hocalı artık ayakta nefes alacak.
Nefes alacak bir sebep arıyor oradaki insanlar da değil mi?
Tabii, tabii doğrudur.
Oradan gönderilenler. Ya çok teşekkür ediyorum paylaştıklarınız için. Oldukça zor konulardı. Büyük bir samimiyetle paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca biz de Ulusal Kanal ailesi olarak orada katledilen tüm kardeşlerimizi saygıyla yad ediyoruz. Yani diliyoruz ki bir Türkiye'nin de verdiği güçle, destekle en kısa zamanda bu bütün dünyada tanınan bir katliam halinde ifade edilmiş olsun ki söylediğiniz gibi başka katliamların önü böylece aslında kesilmiş olacak.
Böyle evettir.
Eklemek istediğiniz bir şey var.
Bengü Hanım, ben size, tüm ulusal televizyonun ekip arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum ki Azerbaycan'la ilgili konulara böyle öncelik veriyorsunuz, böyle tartışıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çünkü halkımız ne kadar bilinçli olursa bizi yenemezler.
Tabii ki.
Onun için tekrardan teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Estağfurullah.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Azerbaycanlı gazeteci Sayın Turan Adalet'i ağırladık. Stüdyo konuğumuzdu ve kendisiyle maalesef bugün Azerbaycan için bir yas günü olan Hocalı katliamını konuştuk. Orada neler yaşandı, neler yapıldı, uluslararası toplum bu süreci şu anda nasıl değerlendiriyor, tanıyan ülkeler hangileri, onlarla ilgili aktardı bize bütün gerçekleri. Şimdi